dokuz Eylül Perşembe günü saat yirmi üç kırk iki. Ee, bugünün çalışmasını yaptım. Yaklaşık sekiz sekiz buçuk saat civarı bir çalışma oldu. Ee, yorucu geçen bir günün ardından birazdan uyumaya geçeceğim. Neler yaptığıma şöyle bir göz atayım, ondan sonra yolumuza devam. Bugün ee, Avantaj Yayınları'nın üçgen fasikülünde benzerlik testlerini çözmüştüm. Şuradan başladım. Benzerlik testlerini bitirdim buradan. Ee, bundan sonra Limit T Y T Türkçe'de yaklaşık yüz tane e, cümlede anlam, yani anlam soruları ve paragraf soruları çözdüm. Sözcükte anlamdan dört tane test çözdüm. E, paragrafta da yok, altı tane test çözmüşüm. dört tane de paragraf çözmüştüm sanırım. Evet, şurada dört tane paragraf e, testi çözdüm. Onun dışında şu kitaba bugün üç saatimi verdim ya. Çok zor ya, çok. Şurada bir testi atlamıştım, geri döneceğim ona. Ee, benzerlikten çözdüm yine. Çok zor. Bazı sorular o kadar zorluyor ki. Ama yine de on beş yirmi dakika uğraştığım sorular bile var. Ne olursa olsun uğraştım yani. Sonra buralar. Yapamadığım soruları direkt izlemedim. Yarın tekrar uğraşacağım. Çıkmazsa artık bir daha ondan sonra son çare izleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Yani bu kadar boş varken devam edemem bir yerden sonra. O şekildeydi. Bir tane T Y T matematik denemesi çözüldü ama sonuç beni memnun etmedi tabii ki bu sefer. otuz bir doğru üç yanlış geldi ve ben bu sefer süre sıkıntısı çektim. Yani altmış dakikada gerçekten süre sıkıntısı çektim. Tekrar dönmem gereken sorular vardı. Yani, e, çok işlem hamallığı yapmışım gibi geldi bana. Normaldeki gibi pratik çözemedim bu denemeyi. E, sonlara doğru çözdüğüm için kafamda biraz doluydu açıkçası. Güzel başlamışız da. Mesela şurada iki tane çok basit soru yapamamışım. Sınav işte süre bittikten sonra hemen ben bunlara uğraştım ve yaptım. Şurada sadece bir tane yapamadığım soru var. Bunu sordum. Çok güzel bir soruydu. Bu sadece beni zorladı. Şunu da yine dikkatsizlik yapmışım. Bunu da yaptım. Şunu da yaptım aynı şekilde. Yine bunu da yaptım, olasılık sorusu. Sınavda kaçmış. <laughs> Mesela burada yaptığım hataya bak. otuz altı artı kırk bir yetmiş altı. Aynen kanka. Aynen yetmiş altı. Böyle işlem hataları yaparsan girersin ilk bine. Şurada yine çok basit bir soruyu kaçırmışım.
Şurada da bir kenarı üç santim diye okumuşum. üç üç. üç adımı verilmiş diyor. Ben bunu bir sant-, bir kenarı üç santim diye okumuşum. Olacak iş değil. Ama sıkıntı yok yani. Buna moral bozmayacağım. Sonuçta ben bu sorulara yapabildim mi? Yapabildim. O yüzden sıkıntı değil yani. Böyleydi. Sonra da bir tane fen denemesi çözdüm. on dokuz doğru bir yanlış geldi. Bilgi sarmal deneme sekiz. Fizikten yanlışım yok bu sefer. Fiziği fullledim. yedide yedi. Sadece aptal bir tane kimya sorusu var. Yani yanlış okumuşum. Yanlış okuma da değil. Soruyu saçma sormuş aslında. Gereksiz bir soru. Hani bilgiyi sorgulamıyor burada. Onun dışında biyolojiden yanlış yok. Bugün bu şekildeydi. Yani benim için güzel bir çalışma, e, oldu. Yarın devam edeceğim kaldığım yerden.